Manken Güzide Duran, Beşiktaş Kulübü eski başkanı Fikret Orman ile yaşadığı ilişkiyle yeniden gündemde. Uzun süredir evliliğinde sorunlar yaşayan ve boşanma sürecinde olan Duran, eşi Adnan Aksoy'un sosyal medya üzerinden yaptığı sert açıklamayla karşı karşıya kaldı. Aksoy, devam eden dava sürecine dikkat çekerek Duran'ın hala kendi soyadını taşımasına tepki gösterdi ve yaşananları çocuklarına karşı bir ihanet olarak nitelendirdi. Bu açıklamaların ardından Güzide Duran, sosyal medya hesaplarındaki Aksoy soyadını kaldırarak dikkat çeken bir adım attı. Güzide Duran, Türkiye'de düzenlenen Best Model yarışmasında birinci olduktan sonra Nisan ayının başında Çırağan Sarayı'nda iş insanı Adnan Aksoy ile evlenmişti. Bu evlilikten iki çocukları dünyaya geldi. Ancak evlilikleri zamanla çatırdamaya başladı ve çift yollarını ayırma kararı aldı. Boşanma sürecinde Duran'ın adı Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ile de anılmış, ancak bu iddialar doğrulanmamıştı. Taraflar boşanma sürecinde birbirlerini suçladı. Adnan Aksoy eşinin güvenini zedelediğini ve kendisine hakaret ettiğini öne sürerek sembolik bir tazminat talebinde bulundu. Güzide Duran ise şiddet iddiasıyla karşı dava açtı ve yüksek bir tazminat talep etti. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Duran'ın Fikret Orman ile birlikte olduğu konuşulmaya başlandı. Geçtiğimiz hafta Arnavutköy'de bir mekandan el ele çıkan ikili, ilişkilerini adeta kamuoyuna ilan etti.
Adnan Aksoy'un tepkisine neden olan bu görüntülerin ardından yaşanan soyadı hamlesi ise Duran'ın artık geçmişle bağlarını koparmaya kararlı olduğunu gösterdi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.